Üç Anadolu Efsanesi adlı kitabında Köroğlu, Karacaoğlan ve Alageyik efsanelerini kendine özgü tarzıyla kaleme alan yazar kimdir? A. Yaşar Kemal, B. Kemal Tahir, C. Tarık Buğra, D. Orhan Kemal.
Üç adlı, adlı kitabında Köroğlu, Karacaoğlan ve Alageyik. <laughs> Kemal Tahir Orhan. Ben yarı yarıya kullanabilir miyim?
Tabii. Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış cevap sistem dışı kalacak. Yaşar Kemal ve Tarık Buğra.
Ha. Ya ben kendimi riske atmak istiyorum aslında. Cevabı biliyorum ama yani istediklerim elendi. İki şık arasında kaldım. Eşit ağırlık öğrencisiyim de bir saniye. <laughs>
Süremiz azalıyor.
Aa, Yaşar Kemal son kararım. Aman lütfen ya. Ay!